Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, günümüz mübarek olsun. Bugün inşallah sizlerle Sübhaneke duasını okuyacağız. Elhamdülillah, Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, yardımıyla, lütfuyla ve keremiyle bu Ramazan-ı Şerif'te hemen üçte ikisi geçmiş oldu. Kur'an-ı Kerim'e geçmiş olduk elhamdülillah. Şimdiki programımız ise duaların okunuşları olacak. Sübhaneke ve tahiyyat dualarını okuyacağız. Bunlar duadır. Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Namaza başladığımız zaman Sübhaneke'yi ve oturuşta, Kade-i Ahire'de ve ilk oturuşlarda, yani dört rekatlı bir namazın ikinci rekatındaki oturuşta ve son oturuşunda tahiyyat surelerini, tahiyyat dualarını okuyoruz. Sure dediğimiz zaman artık Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlere, ayetler bütününe sure diyoruz. Bakara suresi, Fatiha suresi gibi veya Kevser, İhlas sureleri gibi. Ama dua dediğimiz zaman tabii ki Kur'an'ın içinde de dualar var. Onlar da, ama onlar artık ayet olmuş oluyor. Bunlar ise dualar. Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Ee, Sübhaneke ve tahiyyat dualarımız. Bunu da beray malumat olarak söyleyelim. Okuyuş olarak inşallah her okuyuşumuzda duaların her başlangıcında tekbir getireceğiz. Tekbirle başlayacağız. Allahu Ekber. Lafzatullah kalın. Çünkü lafzatullah'tan önceki harfimizin harekesi üstün. Yani lafzatullah'ın laminden önce, lam'den önceki harfimiz hemze. Dolayısıyla kalın okumamız gerekiyor. Allahu. Bunu sehiv olarak A diye başlayanlar da olabiliyor. Bu yanlış. Allahu demeyeceğiz. Çok inceltenler oluyor. Ella, Ella gibi. Bu da sehivdir. Hususan hemzeden sonraki lama geçişi de çok dikkat etmemiz lazım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ezan okurken, namaza başlarken, Ve pek çok ibadetlerimizde tekbiri getiriyoruz. Allah en büyüktür manasında. Dolayısıyla bunu doğru telaffuz etmemiz lazım. Mesela namaza durduğumuz zaman Allahu Ekber, imamette olduğumuz zaman Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber şeklinde secdeye giderken, secdeden kalkarken, rükûya giderken tekbirleri sıkça getiriyoruz. Allahu Ekber, ber derken sondaki ra'yı da kalın okumamız gerektiğini hatırlayalım. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Şimdi süb derken oradan B harfini şiddetli okumamız gerekiyor. Kalkale yapmamız gerekiyor. Bu en önemli nokta. Başlangıçtaki sin harfimizin inceliğini ihsas etmemiz lazım. İhsas ettirmemiz lazım. Sü şeklinde ne ince, su şeklinde kalın okumamamız lazım. Harfin kendi sıfatını sü, sü, sü sıfatını, kendi sıfatını göstermemiz lazım. Süb, Sübhaneke Allahümme şeklinde Türkçeden öğrenenlerin belki zihin dünyalarında kalmış olabilir. Bu yanlıştır, bu sehivdir. Bunu düzeltelim. Hususan Kur'an-ı Kerim öğrendiğimiz için artık buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sübhaneke Allahümme gibi bir okuyuş yok. Sübhaneke Allahümme, mim harfinde şeddemiz var ve dudak harfi, dudak harflerinden olduğu için sıkıca tutuyoruz. Sübhaneke Allahümme ve diğer bir kelimemiz ve bihamdik. Sondaki kefe dikkat edelim. Burayı ve bihamdik dik şeklinde kalınlaştırmayalım. Çünkü kaf harfine benzeyebilir. Böyle bir tehlikesi var. Ama tatlı bir şekilde mesela bu tarz okuyan karilerimiz var. Ve bihamdik, dik, yani dik gibi parlatmadan dik şeklinde tatlı bir şekilde telaffuz etmek de caizdir. Arzu edenler öyle de okuyabilirler. Ve bihamdik, ve bihamdik bu şekilde de okunabilir. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük. Ve tebe, ve tebe değil, ve tebe, buraya dikkat edelim. Ve tebe şeklinde inceltmeyelim. T, B, ve T, B, ve tebe, ve tebâreke esmük, ve tebâreke esmük, ve tebâreke esmük. Sin harfindeki akışkanlığı temin edelim.
Ve tebârekesmük ve tebârekesmük şeklinde okuyoruz. Ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Tabi bunu bir parça seri okuduğumuz zaman harf-i medler biraz daha kısa olabilir. Ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Dikkat etmemiz gereken ayn harfiyle lam harfindeki uzatma kıvamını kaçırmamamız lazım. Bir elif miktarı okuduğumuz metin içerisinde, duada, surede ne kadar uzatıyorsak öyle uzatalım. Hepsini aynı uzatmaya gayret edelim. Yani ve teâlâ ceddük, aynı böyle uzatıp dört elif, beş elif uzatıp sonra lâm'i iki elif uzatmak bu doğru değil. Hepsinin kıvamı, uzatma kıvamı bir olsun. Ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Daha yavaş okuduğumuz bir tarzda ise şöyle olabilir. Ve teâlâ ceddük. Bunu metin içinde, okuduğumuz metin içerisinde harf-i metlerin kıvamlarının aynı olması çok önemli. Baştan alacak olursak bir daha. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Del harfinde dikkat edersek ötre var. Ötre olduğu için dudağımızı ileriye götürüyoruz. Ceddük ve teâlâ ceddük. Ceddük. Cenaze namazında okunuyor bu kısım. Şimdiki okuyacağımız kısım, ona da dikkat edelim. Cenaze namazı kıldığımız zaman bu kısmı okuyoruz. Normalde namazların içerisinde okumuyoruz. Ve celle senâuk ve celle senâuk ve celle senâuk. Evet, dört elif miktarı uzatıyoruz. Ve la ilahe gayruk. Gayn harfimiz kalın. Y ince. Gay. Gay. Ra kalın. Gayru. Gayru. Ra kalın ve kef ince. Kalın, ince, kalın, ince. Şimdi hal böyle olunca ister istemez kaçıyor burada. Ya kefi kalın okuyoruz, ya ra'yı ince okuyoruz, ya y'ye kalınlık kaçıyor. Böyle bazı sıkıntılar olabiliyor. Onun için dikkat edelim. Kalın, ince, kalın, ince. Gayruk, gayruk şeklinde okuyoruz. Ve celle senâuk Ve la ilahe gayruk. Sübhaneke duamızı bu şekilde talim etmiş olduk.